Sesimizi yükselten onurlu basın mensuplarına huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Size kısaca burada bulunduğumuz bu ana kadar geldiğimiz süreci özetlemek isterim. 2 aydan daha fazla bir zaman önce bir anda basın aracılığıyla yasamızın değiştirilerek baroların bölünmeye çalışıldığını haber aldık. Ve o andan itibaren barolar olarak tepkimizi ortaya koyduk. Çeşitli zamanlarda yazılı basın açıklamalarıyla bunu ifade ettik. Ancak derhal sürecin başladığı anda Adalet Bakanı ve TBB Başkanı eş zamanlı olarak tepkilerimizin doğru olmadığını, böyle bir çalışmanın var olmadığını kamuoyuna söylediler. Tam bir gün sonra Cumhurbaşkanı tarafından böyle bir çalışmanın talimatını kendisinin verdiği ve baroların seçim sisteminin değişmesine yönelik bir çalışmanın başladığı kamuoyuna ilan edildi. O gün bugündür her yolla bunun nasıl bir çılgınlık olduğunu, nasıl anayasaya aykırı olduğunu, dünyanın hiçbir yerinde eşinin benzerinin görülmediği bir çalışma olduğunu anlattık. 19 Mayıs ve 1 Haziran tarihlerinde tam 80 baro başkanı ve Türkiye Barolar Birliği'nin de imzasıyla topyekün bütün avukat camiası olarak bu yasa çalışmasına karşı duruşumuzu, çoklu baroya hayır dediğimizi ifade ettik. Ve 1 Haziran tarihindeki bildirimizde eğer bu çalışma geri çekilmezse demokratik her türlü hakkımızı kullanacağımızı, yani eylemli olarak bu teklife karşı çıkacağımızı ifade etmiştik. Daha sonra bu sözümüzün arkasında duran biz baro başkanları yollara düşüp bulunduğumuz illerden Ankara'ya geldik. En son 4 gün önce bu Yüce Meclis'in, Gazi Meclis'in kapısına yine baro başkanları olarak geldik. Gelmeden önce yaptığımız bir şey vardı. Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı'na 2 dilekçe verdik. Birisinde burada Adalet Komisyonu'nda görüşmelerin başlayacağını, Türkiye Barolar Birliği adına temsilci olarak 2 baro başkanının görevlendirilmesini talep ettik. Yine eğer bu talep kabul görmezse diyerek bir dilekçe daha verdik. Türkiye Barolar Birliği Başkanı'nın çoğunluk, baroların çoğunluğunun görüşü olan Çoklu baroya da karşı çıkacak şekilde görüşleri gelip bizzat komisyonda ifade etmesini ve tutanaklara geçirmesini talep ettik. Bu taleplerimiz reddedildi. Yine buraya gelmeden önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir dilekçe vererek baro başkanlarının Adalet Komisyonu'nda yapılacak görüşmelerde hazır bulunmasını, görüşlerimizi ifade etmek istediğimizi ilettik. Bu talebimizin reddedildiğini aynı gün siz basın mensupları aracılığıyla öğrenmiş olduk. Biz yine de anlatmak için, görüşlerimizi içeride bulunan milletvekillerine ifade etmek için bu meclisin kapısına geldiğimizde ne yazık ki içeri alınmadık. 4 gündür baro başkanları olarak burada bekleyişimizi sürdürüyoruz. Bu bekleyiş sırasında ne yazık ki siyasetçiler ve Türkiye Barolar Birliği Başkanı tarafından defalarca biz baro başkanlarının asıl niyetinin görüşmek olmadığı, kendilerinin bizi görüşmeye davet ettiği ancak bizim eylem yapmayı tercih ettiğimizi ifade ediyorlar. Ve bunu ifade ederken Türk halkını kandırmaya yönelik beyanlarda bulunup süreci manipüle ediyorlar. Hatta mesleki duyarlılığa sahip olmadığımız cümlesini kuracak kadar da nezaketten uzaklaşmış durumdalar. Dün İzmir Baro Başkanımız mesleki duyarlılığa yeteri kadar sahip olduğumuzu, yalan beyanlara yalan demeyerek aslında ortaya fazlasıyla koymuş olduğumuzu ifade etti. Biz hiçbir şekilde içeriden buraya Adalet Komisyonu Başkanı ya da bir başka yetkili varsa onun tarafından davet edilmiş değiliz. Biz verdiğimiz dilekçeyi dün basınımızla paylaştık. Bunun belgesi orada duruyor. Ama buna karşılık bize evet gelin sizleri ilgilendiren 139 bin avukatı ilgilendiren avukatlık yasası değişikliğini yaparken bir hata yaptık. Sizleri bugüne kadar dinlemedik, reddettik. Yine de bugün demokratik teamülleri doğru bir şekilde ortaya koyabilmek adına sizlerin görüşlerinden istifade etmek istiyoruz. Geri çekilsin diyorsunuz, sebepleriyle gelin anlatın, dinleyelim derler mi diye beklerken biz tam aksiyle karşılaşarak son gün olduğunu söylüyorlar Adalet Komisyonu'ndaki çalışmaların. Bugüne kadar buradan ayrılmadık. Doğrusu bizim söylediğimizdir. Buradan halkımıza tekrar ediyorum. Dün de söyledik açıklamamızda. Eğer samimilerse buraya gelirlerdi. Çünkü biz içeri giremiyoruz. Bizi izleyen herkes siz basın mensupları aracılığıyla arkadaki manzarayı görsün.
Şu bariyerlerin diğer tarafında sayın milletvekilleri var. Adalet Komisyonu'nda bizim yasamızı konuşuyorlar. Biz baro başkanları olarak bariyerin o tarafına geçemiyoruz. Aramızda polis var, bariyer var. Gelsinler, buyursunlar. 80 tane baro başkanı da girebilir desinler. Biz içeriye girelim. Hiçbirimizin niyeti Gazi Meclis'in önünde eylem yapmak falan değildi. Biz buraya şu kapıdan asile, millete ait olan temsilcilerimizin temsil ettiğini düşündüğümüz kapıdan girip görüşlerimizi ifade etmeye geldik. Engellenen biziz. Hiçbirimiz pazartesiden bu yana çoğumuz buradayız. Evlerimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, barolarımızı bırakıp burada şu şartlarda kalmaya meraklı insanlar değiliz. Meclisin önünde eylem yapacak bir halimiz de yoktu. Bu manzarayı yaratanlar kendileri düşünsünler. Türkiye'de demokrasi adına büyük bir ayıba imza attılar. Atmaya devam ediyorlar ama biz yine de bir çağrı yapıyoruz. Aklı selime davet ediyoruz. Türkiye'nin gündemi biz olmamalıydık. Türkiye bu görüntülerle oyalanmamalıydı. Bizim dünya ile beraber pandemi gibi bir sorunumuz var. Şu anda içeride ne sosyal mesafe kaldı ne de bizi durdurup darp ettikleri Ankara kapısında ne başka yerde sosyal mesafe bırakılmadı. Bu eğer bir kişi bile hasta olursa, bunu çoluğuna çocuğuna götürüp yayarsa bunun vebalini de kendilerine ait olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Sorun biz değildik. Sorun pandemidir, ekonomidir, terördür. Ülkemizin çok sorunu var. Hep beraber bunun için biz mücadele etmeye her zaman hazır olduk. Bugün de hazırız. Bıraksınlar artık kamuoyunu bununla meşgul etmeyi. Baroların seçim gibi bir sorunu yoktur. Kendi yasamızla ilgili değiştirilmesini istediğimiz her konuda biz geri çekildikten sonra görüşlerimizi, teklifimizi anlatmaya hazırız. Son bir husus, görüşmediler, her yerden kaçtılar dedikleri baro başkanları, örneğin 31 baro başkanı davet olmamasına rağmen Adalet Bakanı'nı ziyaret ederek görüşlerimizi, geri çekilmesi talebimizi ifade etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hem AKP grubuyla hem diğer gruplarla görüşme yapıldı. Bunların fotoğrafları da görüntüleri de basına yansıdı. Cumhurbaşkanlığında gelen davete gitmediğimiz söylendi dün. Cumhurbaşkanlığından gelen bir davet olmamıştır. Eğer varsa bunu açıklasınlar ama yoktur, açıklayamazlar. Bilakis bazı barolarımızın yazılı olarak Cumhurbaşkanlığına müracaatları olduğu halde reddedilmiştir, kabul edilmemiştir. Bizim burada devlet olarak karşımızda bir muhatap yoktur.
Millet Meclisi'nin içerisinde görev yapan vekiller de bizi muhatap almamakta ısrar etmektedir. Devlet olarak tek gördüğümüz polislerdir. Onların da bu konuda yapabileceği hiçbir şey yoktur. Şimdi biraz önce biz Adalet Komisyonu'nda görev yapan ancak birçoğunun hala bizim sesimizi duymamakta, duyup anlamamakta, bu konuyla hiç alakası olmayan sokaktaki yurttaşımızın bile anladığı meseleyi anlamamış gibi yapmakta ısrar eden meslektaşlarımıza, Adalet Komisyonu'nun avukat üyelerine birer hediye gönderdik. Bu hediye paketlerinin içerisinde üzerinde meslek andımız da var bu paketlerin. Bu paketlerin içerisinde birer avukat cübbesi vardır. Kendilerine avukat olduklarını, ettikleri meslek andını hatırlatmak için bu cübbeleri hediye olarak gönderdik. Ve yanlarında birer iğne, biraz iplik ve düğme gönderdik. Bunu şunun için yaptık. Bu bizim kutsal bildiğimiz, kamu hizmeti olması nedeniyle cebi olmayan, bağımsız olmayınca icra edilemeyen bir meslek olduğu için düğmesi bulunmayan, bugün de bizim ilik açılmasına, düğme takılmasına itiraz ettiğimiz, asla kabul etmeyeceğimiz, kutsal bildiğimiz cübbedir. Bu da eğer kendilerine, bütün milletvekilleri için söylüyorum, Adalet Komisyonu'ndaki avukat milletvekilleri için. Efendim? Göstereyim. Eğer kendilerine yakıştırıyorlarsa şu malzemeleri kullanıp kendi cübbelerine birer ilik açsınlar, düğme diksinler. Yok, eğer meslek andımızı unutmadık, sizlerin sesine kulak veriyoruz. 80 baronun 139 bin avukatın birden hayır dediği bu teklifte daha fazla ısrar etmeyeceğiz. Tekrar başa dönüyoruz ve bu teklifi geri çekiyoruz demelerini bekliyoruz. Ama efendim? Evet. Dediğim gibi kendilerine yakıştırıyorlarsa hediye ettiğimiz kendi cübbelerine birer ilik açıp düğme diksinler. Ama asla bizlerin ve temsil ettiğimiz 139 bin meslektaşımın cübbesine ilik açıp düğme dikmeye kalkmasınlar. Bunu kabul etmedik. Tarih boyunca kabul etmedik. Bugün de kabul etmiyoruz. Hiçbir zaman da kabul etmeyeceğiz ve bağımsız olarak görevlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Şimdi hep beraber meslek andımızı, meslek yeminimizi, gönderdiğimiz meslek yeminimizi okuyacağız. Basının huzurunda.
Bir saniye başkanım.
Hukuka.
Hukuka. Bir saniye başkanım. Yemin ayakta dinlenir, herkesi ayağa davet ederim.
Oturan var mı?
Oturalım.
Lütfen ayağa kalkar mısınız?
Avukatlık yeminini edeceğiz basın huzurunda. Evet. Hukuka. Hukuka. Ahlaka.
Ahlaka,
Mesleğin onuruna ve kurallarına.
mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum
Uygun davranacağıma. Namusum ve vicdanım üzerine
ve vicdanım üzerine and içerim.
and içerim. Biz yeminimizi asla unutmadık. Onlar da hatırlasınlar.